Deniz olmayan bir kentin sahilinde aradım umudu. Ne dalga sesi, ne bir yakamoz. Martılar kanatsızdı, kıyılar ise denizsiz. Dilimden düşen şarkılar eskisiz. Mehtap çekip giderdi sessizce bir bilinmeze. Saklambaç oynar yıldızlar gökyüzünde. Belki içinde sen olan bir gemi demir atar bu ıssız rıhtıma. Oysa ki gökyüzünü yüreğime sığdırmak, gökkuşağını her renge boyamaktı. Yağmur bulutuna ellerimle dokunup bitap düşene kadar sırılsıklam ıslanmaktı seni sevmek. Ah, bir dokunsa ellerin yüreğime, dönecektim renklerin en güzeline. Ay süzülecekti sessizce gecenin kollarına. Kanatlanacaktı martılar yüreğimde. Kavuşacaktı denizlerim mavilere. Avuçları iyot kokulu, deniz bakışlı çocuklar doğacaktı gözlerimde. Meltem Kınıç.